Yasin'in ölçtüğü kısım gerçekte x santim olsun. Toplamda gerçek uzunluk yüz yirmi ya. O zaman şurası da yüz yirmi eksi x olacaktır. Devamında şunu söyleyeceğiz. X Yasin tarafından ölçüldüğüne göre yüzde dört kısa ölçülmüş demektir. Yani yüzde doksan altısı kadar ölçülmüş demektir. Artı yüz yirmi eksi x Mehmet tarafından ölçüldüğüne göre yüzde iki uzun ölçülmüştür. Dolayısıyla bu da yüzde yüz ikisi kadar ölçülmüş olur. Yüzde yüz ikisi kadar ölçülmüş olur. Ve toplam uzunluk yüz on yedi nokta altı olacak. yüz on yedi nokta altı. Burada paydalar ortak. Şöyle diyelim, doksan altı x artı yüz yirmi çarpı yüz iki eksi yüz iki x eşittir. Şu ortak payda yüzü şununla çarpacak olursam on bin yedi yüz altmış olacaktır. Yani on bir bin yedi yüz altmış. Burada da şu ikisinin karşılığı eksi altı x'e sağ tarafa aldım. altı x oldu. Şundan on bir bin yedi yüz altmışı çıkardığımda da dört yüz seksene ulaşırım. Yani x kaç çıkacaktır? seksen çıkacaktır. Bunu yani x'i Mehmet'in ölçüm aletiyle hesaplarsak Mehmet'inki yüzde iki uzun gösteriyordu. O zaman seksenin yüzde yüz ikisini hesaplayacağız demektir. Bu da sekiz bin yüz altmış bölü yüz yani sekiz virgül yanlış oldu. seksen bir virgül altı santimetre olacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir. Ürünün vergilendirilmemiş bedeli yüz olsun. Bir miktar Ö T V eklenecek ya, bu da yüzde beş x olsun. Dolayısıyla bana sorulan beş x'tir. O zaman Ö T V tutarı, Ö T V tutarı yüzün yüzde beş x'e hesaplanırsa beş x olacaktır. Bu durumda K D V uygulanacak tutar, K D V uygulanacak tutar ne olur? yüz çıplak bedel var. yüz artı beş x de Ö T V var. Ne kadar K D V eklenecek? yüzde yirmi. Bu da bir bölü beş demek. O zaman K D V tutarı, K D V tutarı şunun beşte biri hesaplanırsa yüz artı beş x bölü beşten yirmi artı x olacaktır.
Bu durumda Ö T V artı K D V tutarı, tutar olarak söylüyorum, miktar olarak beş x buradan, yirmi artı x de buradan yirmi artı altı x olacaktır. Bu yüzde otuz sekiz e, oranına karşılık geldiğine göre yüzün yüzde otuz sekizi, yüzde otuz sekizi otuz sekiz olur. otuz sekiz olur. Yani işte bu yirmi artı altı x, yirmi artı altı x otuz sekize karşılık geliyor demektir. altı x on sekizden x üç olur. Bana sorulan beş x de on beştir derim. Doğru cevap A seçeneğidir. İşlem kolaylığı açısından sorunun cevabını yüz x olarak kabul edelim. Her katta dört tane ofis varsa toplamda, toplamda dört yüz x ofis var demektir. yüzde on beşinde hiç kimse çalışmıyor ki yüzde on beşi ne olacaktır? E, altmış x olacaktır. yüzde yirmi beşinde sadece bir kişi çalışıyor. yüzde yirmi beşte dörtte birden yüz x olacak. İkişer kişinin çalıştığı ofis sayısı, üçer kişinin çalıştığının yarısı. Yani şuraya iki A dersek buraya da ne dememiz lazım? A dememiz lazım. Şimdi bu arada bu ikisinin toplamı neye eşittir? dört yüzden, dört yüzden yüz artı altmış yani yüz altmış x'in çıkmış haline eşit olmalıdır. Buradan üç A eşittir iki yüz kırk x yani A eşittir seksen x buluruz. A eşittir seksen x. Şuraya seksen x yazıyorum öyleyse. Şuraya da yüz altmış x yazıyorum. Ve bize diyor ki çalışan kişi sayısı iki yüz yirmi iki. Şimdi şu yüz x'in her birinde bir kişi çalışıyor. Yani yüz x çarpı bir artı seksen x'in her birinde ikişer kişi çalıştı. seksen x çarpı iki ve yüz altmış x'in her birinde üçer kişi çalıştı. yüz altmış x çarpı üç. İşte bu sayının toplamı iki yüz yirmi iki. Sol taraf yedi yüz kırk x olacaktır. Eşittir iki yüz yirmi iki. Burada bakın iki yüz yirmi iki yetmiş dördün üç katı. Yani x eşittir üç bölü on bulunacaktır. Sorunun cevabına dönersem yüz çarpı üç bölü ondan bir sıfırı sadeleştirdim. otuz cevabına ulaşırım. Doğru cevap C seçeneğidir.
Bir saatte bir litre mazot, yirmi ikiden altıya kadar sekiz saat var. O zaman sekiz saatte sekiz litre mazot olur. Ve bunun bedeli de litresi dört lira olduğu için otuz iki liradır diyebiliriz. Selim'in kazancını şöyle hesaplayalım. Toplam elli kilogram balık satacak ve satışı bir gecede yaktığı mazotun yüzde ellisi. Yani şunun yüzde ellisi, o zaman on altı liradan satarsa sekiz yüz lira kazandı demektir. Peki kârı ne kadardır? Kârı. Bunun için kazandığından maliyeti çıkarmamız lazım. Şimdi günlük yüz lira tekneye ödüyor, iki gün iki yüz lira oldu. Artı e, mazota bir gecede otuz iki lira ödüyor, iki gecede altmış dört lira öder. Dolayısıyla kârı beş yüz otuz altı lira diyebiliriz. Peki alan balıkçı kaç liradan satacak? elli kilo aldı, x liradan satacak. Ne istiyoruz? Selim'in kârını elde etsin istiyoruz. Yani şu sekiz yüz liraya almıştı ya, ilaveten beş yüz otuz altı da kazansın istiyoruz. Buradan elli x eşittir bin üç yüz otuz altı, yani x eşittir bin üç yüz otuz altı bölü elli. iki ile genişletelim. iki bin altı yüz yetmiş iki bölü yüz. Buradan da yirmi altı yetmiş ikiye ulaşmış oluruz. Doğru cevap D seçeneğidir. Sorumuzun cevabı X olsun. Her bardak yüz elli mililitre. O zaman tam dolu sürahi yüz elli çarpı X mililitre olacaktır. Şimdi bunun, yani yüz elli çarpı X'in altmışta kırk ikisini hesaplıyorum. E, karşılığı ne olur? otuza böl beş, otuza böl iki, kırk iki, ikinin yirmi bir katı. Dolayısıyla bu da yüz beş x olacaktır. Yani biz şurayı yüz beş x olarak bulmuş olduk. Ayrıca tamamı da yüz elli x'ti ya. O zaman boş kısım olarak ne kalır? kırk beş x kalır. Son durumda, son durumda dolu ve boş miktarlarını söylemeye çalışacağım. Dolu ve boş miktarları. Şimdi şu an için dolu olan kısım yüz beş x. Peki E bununla üç bardak doldurduğumuzda üç bardağın karşılığı ne olacaktır? dört yüz elli mililitre olacaktır. Yani dolu kısım bu kadar azalacaktır. O zaman boş kısım yani kırk beş x de bu kadar artacaktır. Ve sonuç olarak boş kısım dolunun yüzde altmışı olacaksa bu oranın yüz bölü altmış olmasını istiyoruz demektir. yirmiye böl beş, yirmiye böl üç. İçler dışlar üç yüz on beş x eksi bin üç yüz elli eşittir iki yüz yirmi beş x artı iki bin iki yüz elli. Yani doksan x eşittir üç bin altı yüz. Buradan da x eşittir kırk bulunur. Doğru cevap C seçeneğidir. Başta bir doları yüz birim kabul edelim. Dolarda yıllık artış yüzde on. O zaman en son bir dolar yüz on birim olacak demektir. yüz on birim. Başta yedi yüz elli dolar alabiliyordu. O zaman yedi yüz elli çarpı yüzden baştaki maaşını, e, yetmiş beş bin birim olarak söyleyebilirim. Sondaki maaşı için ne diyeyim? yedi yüz dolar alabiliyor ama dolar yüz on birim. yedi yüz çarpı yüz ondan buradan da yetmiş yedi bin birime ulaşıyorum. Bir de ürün için konuşalım. yüz birimlik ürün. yüz birimlik ürün. Ee, başta işte yüz birim lira. yüz birim lira. Ee, şuraya başta diyelim. Başta. Sonda da, sonda da e, enflasyon yüzde elli dört ya. O zaman yüz elli dört birim diyebiliriz. Başlangıçta maaş yetmiş beş bin liraydı. yüz birimlik üründen yedi yüz elli tane alabiliriz. yedi yüz elli tane. Sondaysa, sondaysa maaşımız yetmiş yedi bin lira ama ürün yüz elli dört birim oldu. yetmiş yedi bini, yetmiş yedi bini yüz elli dörde bölerek bunda da beş yüz tane alabileceğimi görüyorum. Ve çok açık ki yedi yüz elli tane alabilirken beş yüz tane alabiliyorum. Yani alım gücüm, alım gücüm yedi yüz ellide iki yüz elli azaldı. iki yüz elli azaldı. Bana, e, şıklara baktığımda yüzde olarak sorduğunu anlıyorum. O zaman yüzde kaç azaldı diye sorayım. Şurası üçte bir olduğuna göre burada da üçte bir olmalıdır. Yani aradığım oran yüz bölü üçtür. Doğru cevap D seçeneğidir.
Söz konusu maliyeti yüz lira kabul edelim. yüz lira. Bu durumda genel gider otuz lira olacaktır. Personel gideri yirmi beş lira, üretim gideri yirmi beş lira, ham madde on beş lira ve ambalaj da beş lira olacaktır. Diyor ki personel maliyetleri yüzde on iki arttı. O zaman yirmi beş çarpı yüzde yüz on iki oldu. Bunun karşılığı da işte şunları sadeleştirdiğimde dört oluyor ya, yüz on iki bölü dörtten yirmi sekiz olacaktır. yirmi sekiz. Devam edelim. Üretim maliyetleri yüzde on sekiz arttı. O zaman bu da yüzde yüz on sekizine çıktı demektir. yüzde yüz on sekizine çıktı demektir. Yine sadeleştirdim dört. yüz on sekiz bölü dördün karşılığı da yirmi dokuz buçuk olur. Peki ham madde yüzde yirmi yani beşte bir arttı. O zaman şöyle diyelim, on beş artı on beşin beşte biri kadar artırırsak on sekiz olacaktır. Bunu böyle kolayca hesaplayabildik. Ambalajda yüzde on beş zamlandı. Yani beşin yüzde yüz on beşine ulaştı. Yine sadeleştirme yapalım. Şurada yirmi olsun. yüz on beşi de yirmiye böldüğümüzde beş virgül yetmiş beş buluruz. Dilerseniz bakın bunu ilk önce bir beş ile genişletin. Ee, bunu kolaylıkla söyleyebilirsiniz. beş virgül yetmiş beş. Burada genel gider dışındaki maliyetlerin toplamı, yani şu yeşil değerlerin toplamı seksen bir virgül yirmi beş lira olacaktır. Toplam yüz liraydı. yüzden seksen bir virgül yirmi beşi de çıkarırsak on sekiz virgül yetmiş beşe ulaşırız. Sorunun cevabına da x diyecek olursak, şimdi bu otuzu, otuzu yüzde x kadar indireceğiz. otuzun yüzde x'i kadar azaltacağız yani. Ve sonuç olarak on sekiz virgül yetmiş beş olsun isteyeceğiz. otuzdan on sekiz virgül yetmiş beşi çıkardım. on bir virgül yirmi beş kaldı. Şunu da artı olarak sağ tarafa alırsam, tabi sadeleştirmesini de yapıyorum. üç x bölü on oldu. Ve onu şuraya çarpı olarak alalım. yüz on iki buçuk eşittir üç x'ten x değerini biz otuz yedi buçuk olarak hesaplarız. Doğru cevap D seçeneğidir.
İlk durumda maliyetimiz yüz olsun. yüzde yirmi kar ile satıyoruz. yüz yirmi. Dolar kurunda yüzde yirmi düşüş oldu ve bu e, maliyeti indirim olarak yansıdı. Yani maliyetimiz seksen lira oldu. Ancak biz fiyatı değiştirmeden satmaya devam ettik. Yani yüz yirmi liraya satıyoruz. Açıktır ki seksene mal ettiğimizi yüz yirmiye satıyoruz. Yani seksende kırk kar ediyoruz. Bize sorulan yüzde kaç diye sorulmuş. Yüzde kaç? E bunu çok kolay cevaplarız. Yarısı kar olduğuna göre bu da yüzde elli demektir. Doğru cevap D seçeneğidir.